Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Platinum tam çözüm bölüm yirmi sekize hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde Sunyshore şehri salon lideri Volkner'la karşılaşmıştık ve son rozetimizi almıştık. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Fark etmişsinizdir, sağ alt taraftan kölemiz e, evrim geçirdi. Köleyi beş level atlattı. yirmi beşten otuz level'e kastım X P Share'la ve böylece evrim geçirdi. Artık Waterfall Hidden Move'unu öğrenebilir. Biz de birazdan Waterfall Hidden Move'unu arayacağız. Onun dışında tabii ki köleyi kasarken, beş level atlatırken diğer Pokemon'larım da biraz X P aldı. Hangisinin leveli değişti? Hiçbir fikrim yok. Staraptor kırk dört, Luxray kırk dokuz, Köle otuz, Garchomp kırk dokuz, Leafeon kırk iki, Infernape ise tam elli iki level. Hala başı çekiyor Infernape. Onun dışında üzerindeki itemlerde hafif bir düzeltmeler yapmak istiyorum. İlk önce köleden X P Share alalım. Köle, seninle işimiz bitti. En arkaya geç ve itemi senden hemen derhal alıyorum. Onun dışında Leafeon'a X P Share vereceğim. Çünkü bu bölümde Leafeon'u biraz kasmak istiyorum. Savaş dışında olması lazım. Başa koyup da kasabiliriz. Aslında su Pokemon'ların olduğu bir yerden geçeceğiz. Onu başa koyup da kasabilirim ama etrafta çıkan vahşi Pokemon'ların levelleri çok yüksek olduğu için e, Repel bassam da karşıma sürekli vahşi Pokemon çıkacak. Bu da benim oyunumu etkileyeceği için vahşi Pokemon'ların çıkmasını istemiyorum. O yüzden Leafeon'a başa koyamayacağım ama şöyle ikinci sıraya koyabiliriz. Başa da tabii ki su Pokemon'larıyla karşılaşacağım için Luxray'i koymak istiyorum. Luxray'e de geçen, bul-, geçen bölümde bulduğumuz Zap Plate'i verelim bence. Evet, üstündeki itemi alalım. Üstünde zaten Magnet vardı. Magnet de elektrik tipi Pokemon'ların saldırılarını, elektrik tipi saldırıları güçlendiriyordu. Ama ben yine de Zap Plate'i veriyorum. Şu Arceus'un t-, plakalarını bence kullanma vakti geldi. Onun dışında kimde ne item var? Garchomp'ta şu an Earth Plate mi var? Evet, Garchomp'ta Earth Plate olması lazım. Infernape'te peki kritik vurduran item var. Tamam, onu senden alacağım ben. Onu Staraptor'a vereceğim. Staraptor'a. Staraptor'un üzerinde de dövüş tipi hareketlerin gücünü arttıran bir item vardı. Onların yerlerini böylece değiştirmiş oluruz. Bence böyle çok daha efektif olacaktır. Kayıt tipi Pokemon'larla karşılaşırken Infernape ateş tipi saldırı kullanamaz ama dövüş tipi saldırısını eminim ki kullanırız. Orada da Fizz Splash işe yarayacaktır. Harika. Bütün Pokemon'ların levellerini söyledik. İtemlerin yerini değiştirdik. Pokemon'ların sıralarını değiştirdik. Artık hikayemizde ilerlemeye başlayabiliriz. Bu bölümde nereye doğru gidiyoruz? Tabii ki Pokemon Ligi'ne doğru gidiyoruz. Çünkü artık bizim sekiz rozetimiz var. Artık Pokemon Ligi'ne katılmaya hak kazandık. Bütün salon liderlerini yendiğimiz için. Aa, bu da kim? Tabii ki bu yolculukta karşımıza Goten çıkmazsa olmaz.
Hey Emre, bu ne? Sinop bölgesindeki tüm rozetleri topladın mı? Wow, sen harikasın. Ee, seni çok kıskandım ama kazandığını sakın düşünme. Çünkü gelmiş geçmiş en iyi eğitmen olacağım. Beni izle. Bu rüyadan önce benim babam gibi olma isteğim. Bunlar farklı şeyler.
Pekala, ben sana güveniyorum Goten. Eminim ki bunu başarabilirsin. Ne de olsa biz bu yolculuğa beş level starter Pokemon'larımızla başlarken birlikteydik, yan yanaydık.
Sen sadece benim bir adım ötemdesin. Şimdi sana meydan okumayacağım. Bunu hep söylemekten nefret ediyorum ama biliyorum ki sen benden daha güçlüsün.
Ama çok değil. Sadece ufacık. Aramızdaki fark sence bir yard kadar mı? Hayır, bir inç bile değil.
Pekala. Vakit kaybetmeden beni yakalayacakmış. Çok teşekkür ediyorum Gotan. Aynı zamanda beni övüyorsun. Bir yandan da kendini övüyorsun. Harika bir insansın. O senin arkadaşın mıydı? Ne kadar iyi geçindiğinizi gördüğüm için mutlu oldum. Böyle bir arkadaşa sahip olmak harika olmalı. Her şeyi paylaşabileceğim biri. Savaşmadan yarışabileceğim biri. İkinizi görmek benim içimi ısıttı. Garip olabilir ama sana bunu vermek istiyorum teşekkür olarak. Çok bir şey değil ama hım hım hım. Evet, hım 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 derken Hidden Move sıfır yediyi de kaptık. Hidden Move sıfır yedi tabii ki Waterfall. Waterfall da bizim Victory Road'a girişimizin, Pokemon Ligi'ne girişimizin anahtarı arkadaşlar. Hatırlarsanız geçen bölümde Lighthouse'dan e, Pokemon Ligi'ne doğru şöyle dürbünle uzaktan bir bakmıştık. Ve orada bir şelale vardı. O şelaleye geçmek için de tabii ki olmazsa olmaz Waterfall'a ihtiyacımız var. Tamam, Waterfall'u öğretmek için acele etmeyelim ama çantamızdaki Max Repel'i kullanmak için çok ama çok acele etmemiz gerekiyor. Ve bana bir hatırlatma geldi yorumlar sayesinde. Bu yüzden yorumların yorumları çok ama çok seviyorum. Buradaki itemlerin yerini değiştirebiliyormuşuz. Ben bunu unutmuştum uzun zamandır Pokemon oynamadığım için. İtemleri değiştirmek için tek yapmamız gereken itemin üzerine gelip select tuşuna basıp istediğini yerleştirmek istediğimiz yeri seçmek. En alta ya da en üste. İkisi de açıkçası birbirinden harika. Ben sanırım en alta koyacağım. Çünkü yeni bir item geldiği zaman en alta bakıyorum. En altta kalsın şimdilik. Yani umarım doğru yapıyoruzdur. Çantanın başına gelmeyiz. Onun dışındaki buradaki itemleri de kullandıkça aşağı yukarı indiririz. Evet. Şimdi ilerlemeye başlayabiliriz. Aa, bu arada Repel'i aldım, aşağı koydum ama peki kullandık mı? Hayır, kullanmamışız. Harika. İyi ki geri dönmüşüm çantanın içine. Burada bir kara parçası. Kara parçasının üzerini kontrol ediyorum ve bir item. Bölüme itemle başladık. O item de Hard Scale. Harika. Geçen bölümde iki tane bulmamış mıydık? Daha önce de bir tane bulduğumuzu hatırlıyorum. Sanırım üzerimizde dört beş tane Hard Scale var. Tam emin değilim. Ve burada eğitmenler var. Pokemon'ları biraz kasmak istiyorum. Ee, bir yerde durup kasmayacağım ama eğitmenlerle savaşıp güzel X P'ler toplayabiliriz. En azından Leafeon e, ve birkaç Pokemon'un böylece yeni hareketler öğrenebilir. Şimdiden savaşımız ve bu iki eğitmenle savaşımız başlasın. Güzel, harika. Savaşlarımız oldukça heyecanlı geçmeye başladı. Bir yandan da sağ solu kontrol ediyorum. Belki bir kara parçası vardır. Kara parçasını çıkarız ve bir item alırız diye. Ve burada çok kıyı köşede bir yol buldum kayaların arasında. Ve kayaların arasından geçtiğim zaman da bu move'u bulduk. T M on sekiz Rain Dance harika. Su tipi saldırıların gücünü arttıran, ateş tipi saldırıların gücünü azaltan bir alan hareketi ve birkaç round sürüyor. Ee, daha önce zaten yağmurlu çevreden geçmiştik hatırlarsınız. Hatta bir Sunny Day de bulmuştuk orada. Bu ikisi güzel hareketler, Pokemon'larımıza fantazi olsun diye öğretebiliriz. Şimdi önümde bir eğitmen var. Onunla savaşacağım. Savaş başlasın.
Evet, Leafeon sonunda yeni bir hareket öğrendi. Giga Drain, ama Giga Drain bu oyunda, bu jenerasyonda altmış atak power'lıymış. Biraz onu gördüğüme şaşırdım. Ben atak power'ın bir tık daha yüksek olmasını bekliyordum. Ve burada bir iki eğitmen var. Savaşacağız. Savaş başlasın. Bıp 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 bıp. Bir eğitmen daha. Yala. Acaba hangi Pokemon'ları kullanıyor? Sanırım bu şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Savaş başlasın. Repelimiz bitti. Hadi repel tazeleyelim. Üzerimizdeki repel sayısı da oldukça az. Umarım e, yolculuğumuz sırasında bize yeter. Çünkü buraya geldikten sonra geri dönmek yok. En azından benim için. Burada bir eğitmen. Selam. Selam. Savaş benle. Savaş başlasın. Güzel. Böylece bu iki eğitmeni de yenmiş olduk. Ve bir kara parçasına geldik. Kara parçaları iyidir. Biraz ayaklarımız yere bassın. Ve bir item bulduk. Ultra Ball. Bu kadar kısa mesafede suyun üzerinde bile ne kadar çok item bulduk, öyle değil mi? Ve burada bir eğitmen daha. Savaş başlasın.
Daha item yok mu? Daha item yok mu? Buralarda bir yerde item vardır mutlaka. Şöyle etrafa bir bakalım. Tamam, geçtiğim yerde bir item varmış. Gizli item. Hadi dönüp onu da alalım. Çok değerli bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Pearl falandır büyük ihtimalle. Neymiş? Hard Scale. Artık beşinci, altıncı, yedinci Hard Scale. Hangi kaçıncı bilmiyorum ama üstümüz Hard Scale buldu. Sulu yerlerde mutlaka Hard Scale buluyoruz. Ee, ya suyun içinde ya sahil kenarlarında Hard Scale dolu. Hard Scale'ları toplamaya devam. Ve burada birkaç eğitmen var. Onlarla da savaşacağız. Peki ilk önce hangisiyle savaşsak? Aa, yakalandım zaten. Tamam, savaşımız başlasın. Bir item bulduk. O item de bir Dive Ball. Harika, suyun altında süper efektif bir poke topu. Çok kullanacağımdan değil ama lazım olabilir. Savaş başlasın. D F O'nun şanssızlığı, karşımıza çıkan Pokemon'ların hemen hemen hepsi e, uçan tip ve su tipi. O yüzden çimen tipi saldırıları süper efektif kullanamıyoruz. Ve burada kıyıda köşede bir eğitmen buldum. Acaba burada ne yapıyor? Savaş başlasın. Güzel, özel bir tarafı da yoktu eğitmenin. Sadece kıyıda köşede bir yerde saklanmış. Herhalde onu bulmamızdan ve yenmemizden korkuyordu. Emin değilim. Bizim için önemli değil. Biz gelene vururuz, gidene vururuz. Fark etmez bizim için. Eğitmenin nerede, nasıl saklandığı. Rare Candy, harika, kayda değer bir item bulduk. Pokemon'larımızdan birini bir level daha atlatabiliriz bununla. Üzerimizdeki candy'lerin hepsini bir gün mutlaka kullanacağız. Şimdi bir eğitmen daha var. Savaşalım onunla. Savaş başlasın. Kocaman bir Gyarados çıktı karşımıza ama hiç önemli değil. Ve Pokemon Ligi'ne geldik. Harika değil mi? Sonunda Pokemon Ligi'ne varabildik. Tabii ki Pokemon Ligi derken şimdi savaşabileceğimiz anlamına gelmiyor. Çünkü Pokemon Ligi çok geniş bir alan. Önümüzde de çok önemli bir engel var. O engel de tabii ki Victory Road. Victory Road'dan geçmek de her baba yiğidin harcı değil. Ne de olsa orası Victory Road, zafer yolu. Oradan geçmek zaferin yarısı anlamına geliyor. O yüzden e, o yola Victory Road demişler. <laughs> Eğer yanılmıyorsam. Waterfall Hidden Move'unu artık Pokemon'umuza öğretebiliriz. Ne de olsa onu kullanma vakti geldi. Hadi köle, yine yaptığın yapacağını, yeni bir Hidden Move öğrendin şelaleden çıkmak için. Ve sana hangi hareketini sildirip bunu öğretsek? Hiç fark etmez. Body Slam olsun. En son Body Slam'ı öğrenmişti yanlış hatırlamıyorsam. Body Slam gitsin. Onun yerine Waterfall gelsin.
Çıkar beni köle. Tamam, bu serideki waterfall efektini çok sevmedim. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Ve neredeyiz? Bahsettiğim yerde Victory Road'un başı diyor. Victory Road'un girişi burada, evet. Buradan sonrası artık çok çetin bir yolculuk e, olacak. O yüzden e, buraya da bir Pokemon merkezi koymuşlar. Uzun bir süre Pokemon merkezi göremeyeceğiz anlamına geliyor bu. Victory Road'a girerken full gücümüzle girmemiz lazım. Tabii ki biz de o yüzden hemen Pokemon merkezine giriyoruz. Joy! Joy, nasılsın? Yine seni görmeyeli uzun zaman oldu. Senle bu seride pek fazla konuşma fırsatı bulamadım. Ama olsun, her gördüğümde e, nedense seni daha mutlu oluyorum. Sen de beni gördükçe mutlu oluyor musun? E, hayır mı? Peki, e, senin için Victory Road'a gireceğim. Çıkışta tekrardan görüşürüz diye umuyorum. Beni beklersin değil mi? Beklersin değil mi? Eminim ki beklersin ve hep buralarda olacaksın. Hiçbir yere gittiğin yok. Yıllar sonra bile buradasın zaten. Bir şey değişmeyecektir. Ve böylece bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemon'lar.